Merhaba sevgili günah keçileri, kanalıma hoş geldiniz. Geçenlerde Beni Böyle Sev, Seveceksen adlı bir itiraf yayınlamıştık. İnsanların fiziksel özellikleriyle dalga geçenler ve bunun yüzünden psikolojik sorunlar yaşayan insanlar hakkındaydı. Buna benzer bir itiraf daha geldi o videomun üzerine. Bunu da sizinle paylaşmak istiyorum. Keçimiz gelsin, itirafımıza başlayalım. Öncelikle herkese selamlar, sevgiler. Bir arkadaşım aracılığıyla bu kanalı inceleme şansım oldu ve itiraflar oldukça hoşuma gitti. Ayrıca seni tanımayan insanlara başından geçen şeyleri anlatmak da bir hayli eğlenceli bir fikir gibi gözüküyor. Şimdi başlayalım benim hikayeme. Üniversiteye başladığım yıllarda toplumumuz tarafından çirkin olarak kabul edilen kısımdandım. Özellikle burun yapımdan dolayı fa- çok fazla alay konusu oluyordum. Üniversite dediğimiz yerde belli bir yaşı aşmış olgun insanlar olduğunu düşünürken, böyle bir beklentiye girmişken, ilkokul öğrencisinden farksız insanlarla karşılaşmak beni gerçekten üzmüştü. Bir çocukla tanıştım. Hiç diğerleri gibi değildi. Sevdim, çok sevdim ve çıkmaya başladık. Bir gün hep birlikte içelim dediler. Neyse biz yurtta kalıyoruz. Tabii izin aldık yurttan ve hep birlikte günlük evlerden kiraladık. Yiyecek içeceklerimizi aldık, gittik eve. on kişi falan varız. Oturduk Recep İvedik izlemeye başladık. Bir yandan da içiyoruz. Kalkıp Recep İvedik'in taklidini yapanlar mı dersiniz? Tekme tokat birbirlerini dövenler mi dersiniz? Birbirini öpenler mi dersiniz? Her türlüsü vardı yani. Ben yavaş içiyordum. O yüzden erken sarhoş olmadım. Neyse o gün kazasız belasız atlattık. Ailem duysa ölüm fermanım imzalanır. Bizimkiler alkole çok karşı çünkü. İşte bir gün dersten çıkıyoruz. Ben de kapının önünde arkadaşımı bekliyorum. Sevgilim geldi. Arkadaşlarıyla birlikte şu burnunu çek de çıkalım dedi. Herkes gülüşmeye başladı. O kadar utandım ki anlatamam size. O gün bir karar aldım. Burun estetiği olacaktım. Hastane hastane gezdim ama dört binden daha ucuz bir yer bulamadım. Ama kırılma durumu olsa ücretsiz yapabile- yapılabileceğini de öğrendim. Eve gittim, girdim yatağıma. Düşündüm ne yapabilirim diye. Babam asgari ücretle çalışıyor. İmkanı yok bana o parayı vermesinin. Aklıma gelen en iyi fikir burnumun kırılmasıydı. Ama nasıl yapabilirdim bilmiyorum. Gecelerce düşündüm. Burnumu kırmanın bir yolu olmalıydı. Düştüm kalktım olmadı. Duvara bile vurdum. Siz düşünün. Bir gün okul bahçesinde yürüyorum. Şılap diye bir ses.
Basketbol topu yüzümle bütünleşmişti resmen. Yüzümden kanlar akıyordu. Ben o halde bile yalvarıyorum inşallah burnum kırılmıştır diye. Apar topar hastaneye gittik ve olmuştu. Evet, burnum kırılmıştı. İnsan bunun için sevinir mi demeyin, ben sevindim çünkü. Doktor geldi, ameliyata alınacağımı söyledi ki o arada annem de geldi. Ameliyat saati gelmişti ki babam da geldi. Nasıl mutluyum, böyle gülüyorum sürekli. Annem kızın kafası da mı hasar aldı falan demeye başladı artık. Ameliyata girerken doktora nasıl bir burun istediğimi de anlatıyorum bir yandan. İki saat sonunda ameliyattan çıktım. Baygın gibiyim tabii. Narkozun etkisiyle o kadar saçmalamışım ki. Eski sevgilimin adı Ahmet. Karşımda o varmış gibi konuşmuşum resmen. Geçenki gece çok güzeldi. Kafam güzeldi ama sen daha güzeldin. Tekrarlamak istiyorum o geceyi gibi şeyler söylemişim. Herkes hayretler içerisinde tabii. Arkadaşım gelmiş, ağzımı kapamaya falan çalışmış. Elini ısırmışım. Bir yandan da video çekiyor hala. Kendime geldikten sonra videoyu izlerken resmen gülmekten kendimi kaybettim. Babam anneme sormuş bu kızın söyledikleri ne diye. Annemin verdiği cevaba bakın. Bizim kız yabancı bir film izliyordu. Oradaki sahneleri de kendi kendine Türkçe'ye çeviriyordu. O söyledikleri de filmin bir sahnesi. Ah anne ah, sen bir tanesin. İki hafta okula gitmedim ama dönüşüm muhteşem oldu. Herkes hayranlıkla beni izledi. En başta Ahmet olmak üzere. Şimdi çok pişman. Ama inanın zerre umurumda değil. Sizi siz olduğunuz için seven insanlarla birlikte geçsin ömrünüz. Kimse için kendinizi yıpratmayın. Benim hikayem de böyleydi işte. Gerçekten büyük, yoğun bir çaba sarf edilmiş ama hiç beklemediği anda, ummadığı bir anda burnunun kırılması ve düzelmesi. Yani o, o videomda da bahsettiğim gibi siz de olduğunuz gibi sevmiyorsa zaten o insan sizi sevmiyordur. Yani burnun uzun burnun yuvarlak, saçın kısa, saçın uzun, tenin şöyle. Bahane bunlar ya. Bunlar sevgisizliğini gösterme bahanesi. Yani beni ben olduğum için seçtiysen benim organlarımı da seçmişsindir. Bütün hücrelerimi seçmişsindir. Bunu değiştirme şansın yok ki. Benim değiştirme şansım yok. Evet, estetikli olabilir. Ama ben olur muyum değiştikten sonra? Yani sağlık durumu dışında estetik, belki küçük dokunuşlar ileriki yaşlarda. Ama onun dışında estetik çok mantıklı değil bana göre. Ve bunu üniversiteli insanların yapması ki beklenti şu yönde artık, hani ergenlik dönemi bitti, yetişkin insanlar umuduyla. Ki çocuklar yapar. Çocuklar çünkü o, mizah anlayışları biraz daha somuttur. Soyut işlem döneminde olmadıkları için somut şeylerle eğlenirler, gülerler. İşte burun ona göre komiktir. Ya da atıyorum sakat bir insanı görmek İlk gördüğünde komik gelebilir, tuhaf gelebilir, korkabilir, böyle bu tarz tepkiler verebilir. Ama soyut işlem dönemi gelişmemiştir onlarda. Somut gördüğüne bakar ve o an ona ne hissettirdiyse o tepkiyi verir. Üniversitede soyut işlem dönemini geçememiş, böyle kişiliği oturmamış insanların olması gerçekten acı verici. E bu şekilde bir insanın psikolojisini bozması ve bunun uğruna duvara kadar çarpıp burun kırmaya çabalaması ki düzelmesi için. Kişinin içinde maddi olumsuzluklar da var. İşin daha kötüsü. Kötü yani. İnsanların, yani sizin kurduğunuz küçücük işte ortamda prim yapayım, dalga geçeyim diye söylediğiniz bir cümle bir insanın hayatını bu kadar değiştirebiliyor. O yüzden lütfen insanların fiziksel özellikleriyle dalga geçmekten vazgeçin. Yani iş eleştirmeye gelirse en mükemmelim diyeni de yüz tane kusur bulunabilir. Bulunur yani, kaşının üstü, gözünün üstünde kaşın var dersin, yine kusur bulursun. Önemli olan insanları bu şekilde rencide etmek, kaybetmek değil, kazanmak. Ama takipçimiz mutlu sona ulaşmış ve Ahmet belasından kurtulmuş. Çok mutlu oldum. Ve bunu paylaştığı için çok teşekkür ediyorum. Ki geçmişte bir örnek yaşadım. Tanıdığım vardı. İşte etrafındaki kadınların göbekleriyle dalga geçerdi. Yakın çevremde. Ondan sonra bildiğiniz dalga geçerdi işte. Sen şöyle göbeklisin, sen şöyle şişkosun, sen böylesin diye. Sonra bir kadınla evlendi. Kadın sporcuydu. Kadın fitti. İşte kadın dediğin böyle olur dedi. Bir yıl geçti, geçmedi. Kadın hacminin üç katına ulaştı. O kadın bir daha kilo veremedi. O adam bir daha kimsenin göbeğiyle dalga geçemedi. Ve o adam kadının, karısının kilosundan da memnun değil. Hoşnut değil şu anda. Ama bir şey diyemiyor. Bir de yani kınamamak lazım insanları. Kınadığınız şey mutlaka başınıza geliyor. Ki kendi şeyimden biliyorum, yaşadıklarımdan. Kınamayın. Yaşarsınız. Siz de itiraflarınızı aşağıdaki açıklamada bulunan linklerden bize gönderebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, yeni videolar için bildirim ziline tıklamayı ve beğendiyseniz videomu beğenmeyi unutmazsanız mutlu olurum. Yeni itiraflarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.